temas içinde olan kişileri izole edemezsek kontrol altına alma şansımız olmaz. O nedenle bir kontrol edebilir olmalıyız. İki gelen hastayı erken dönemde hızla tanısını koyup ve erken dönemde yatırılması gereken bir hasta ise servise veya yoğun bakıma alınması, eve gönderilmesi ve takip edilmesi gereken bir hasta ise onu da hızla gerçekleştirip eve gönderip orada izol izolasyonunu sağlamak bu dönemde son derece önemli. Dün gece saat 22.30'da başlayan ve 3 saat süren toplantıda Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca 81 il sağlık müdürü ile video konferans görüşmesi gerçekleştirdi. Covid-19 salgınına karşı illerde yürütülen çalışmaların değerlendirildiği toplantıda hastaların durumu, tedavi protokolleri Yoğun bakım doluluk oranları ve mevcut ihtiyaçlar ele alındı. Özellikle koruyucu maske ve benzeri e, ekipmanda asla bir sorun olmamalı. Servislerimizi her geçen gün kapasiteyi nasıl arttırabileceğimize bakmak, yoğun bakım yatak sayımızı daha reel kullanmaya Riskli olan hastayı yoğun bakım şartlarında takip etmeye gayret ediyor olalım. Yani yoğun bakımda zorunlu takip edilmesi gereken hasta yoğun bakımda, serviste takip edilmesi gereken hastayı da ön planda serviste takimi son derece önemli. Ne kadar biz entübasyon safhasını uzatabilir, geç entübasyon e, olma durumu e, sağlanabilirse bu dönemi kolay atlatabileceğimizi düşünüyorum. Sağlık Hepinize Bakanı Koca pozitif veriyorum. vakaların temaslılarının taranması konusunda hızlı hareket edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bu dönemde temas içinde olan kişileri izole edemezsek hastalığı kontrol altına alma şansımız olmaz diyen Bakan Koca tanı ve tedavi konusunda gecikme yaşanmaması gerektiğini hatırlattı. Temas içinde olan kişileri izole edemezsek kontrol altına alma şansımız olmaz. O nedenle bir kontrol edebilir olmalıyız. İki gelen hastayı erken dönemde hızla tanısını koyup ve erken dönemde yatırılması gereken bir hasta ise servise veya yoğun bakıma alınması, eve gönderilmesi ve takip edilmesi gereken bir hasta ise onu da hızla gerçekleştirip eve gönderip orada izol izolasyonunu sağlamak bu dönemde son derece önemli.